Merhabalar arkadaşlar, İçerik Üreten Genç isimli kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTuber'ların ilk videolarını ne zaman yüklediklerini, YouTube'a ne zaman katıldıklarını, güncel izlenme ve abone sayılarını göstereceğim. İlk olarak NDNG Enes Batur'la başlıyorum. Enes Batur'un şu anki güncel abone sayısı 3.150.998. Geçtiğimiz günlerde 3 milyon aboneyi geçti zaten. Türkiye'nin en çok izlenen bireysel YouTube kanalı Enes Batur. Şu anki görüntülenme sayısı, güncel görüntülenme sayısı 1 milyar 133 milyon 956 bin 770. YouTube'a katıldığı tarih 18 Kasım 2012, yani bundan 5 yıl önce. Bakalım Enes Batur ilk videosunu ne zaman atmış? Enes Batur ilk videosunu 4 yıl önce atmış arkadaşlar. Yani YouTube'a katıldıktan 1 yıl sonra video yüklemeye başlamış. Evet. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız da Orkun Işıtmak. Orkun Işıtmak güncel abone sayısı olarak 2 milyon 587 bin aboneye sahip. Toplam görüntülenme sayısı 364 milyon 661 bin görüntülenme sayısı var. YouTube'a katıldığı tarih 18 Nisan 2010, yani 7 yıl önce. İlk videosunu ne zaman attığına bakalım. İlk videosunu 6 yıl önce atmış. Kendisi de zaten bununla ilgili bir şey videosu çekmişti. Eski videolarını izliyordu. Daha önceden böyle kart oyunu gibi bir kart oyunu oynuyor. Bunun videosunu şey yapmış. Bunun videosunu çekmiş. Ha evet, gördüğünüz şuradaydı dediğim video şu. Evet, ilk videosu bu. Bir diğer kanalımız da Kafalar kanalı arkadaşlar. Kafalar kanalı şu an güncel abone olarak 1 milyon 300 bin aboneye sahip. Toplam görüntülenme sayıları 115 milyon 743 bin. YouTube'a katıldıkları tarih 26 Aralık 2014. Yani 3 yıl önce. İlk videolarını ne zaman attıklarını kontrol edelim. İlk videolarını 1 yıl önce atmışlar. Yani 2016'da atmışlar.
İlk videolarını pardon, 2015'te atmışlar. Orada neden bir yıl önce yazıyorsa bir yıl önce 2016 oluyor. 2 yıl önce atmışlar. Türkiye'nin en çok aboneye sahip olan NTD Müzik, Net Müzik, neden, nasıl derseniz. Güncel abone sayıları 4 milyon 928 bin 238. Görüntülenme sayıları 11 milyar 513 milyon 23 bin görüntülenme. Katıldığı tarih 23 Ocak 2014. Bu kanalın katıldığı tarih 23 Ocak 2014. Bakalım ilk videoları ne zaman atmışlar? 2 yıl önce atmışlar. 2 yıl önce atmışlar videolarını. Burada da 2014 yazıyor. 2015 yazması gerekiyor. Yani 2015 değildi. Orada 2 yıl önce değil, 3 yıl önce yazması gerekiyor. Evet, diğer kanalımız Oyun Delisi. Oyun Delisi şu an 1 milyon 860 bin 725 aboneye sahip. Toplam görüntülenme sayısı 530 milyon 996 bin 630. YouTube'a katıldığı tarih 24 Kasım 2013. İlk videosunu ne zaman attığına bakalım. İlk videosunu 2 yıl önce atmış. Açılış videosu. Sıradaki kanalımız Yap Yap kanalı. Yap Yap Oha diyorum gibi kanallar Mediacraft bünyesinde çalışıyorlar. Yap Yap kanalı şu an güncel abone olarak 2 milyon 405 bin aboneye sahip. Toplam görüntülenme sayıları 1 milyar 197 milyon 416 bin 612. Niye hepsini söyledim bilmiyorum. Katıldıkları tarih 24 Kasım 2013. He, bunlar Oyun Delisi falan aynı anda mı katılmışlar? İlk attıkları videoya bakalım. Merak ettim. Ketçaplı kahve eğlenceli eşek şakası. Bu videolarını izlemedim. Ben bunları iyi takip ediyorum ama. Ha, Cem'i de özlemişim. Evet, şu an Oha diyorum kanalındayız. Oha diyorum kanalına bakalım. Şu an güncel abone sayıları 2 milyon 860 bin 117, 3 milyona yaklaşmışlar. Güncel görüntülenme sayıları 1 milyar 394 milyon 634 bin 840. YouTube'a katıldığı tarih 9 Temmuz 2014. İlk videolarını ne zaman attıklarına bakalım, ilk videolarını. İlk videolarını kola ile Mentos şeker birleşince ne olur? <laughs> Bunlar da mı çekmişler bunu? Şu an Furkan Yaman'ın kanalındayız. Furkan Yaman da başarılı bir YouTuber, 1 milyon aboneyi geçti.
Şu an güncel abone sayısı 1 milyon 64 bin. Görüntülenme sayısı 222 milyon 149 bin 18. 18 mi söylüyorum? Bilmiyorum. Evet, YouTube'a 10 Nisan 2015 tarihinde katılmış. Yeni bayağı. İlk videosunu ne zaman atmış bakalım. Aksiyon bilmem ne Minecraft oynamış ilk videosunda da. Bir yıl önce atmış. Normalde ilk videolar ikinci videodan daha çok izleniyor ama bu ikinci video 240 bin, ilk video 148 bin izlenmiş. İlk videosu Furkan Yamalı. Evet, şimdi sıra NDNG Baturay'da. NDNG Enes Batur'la beraberdi. Sonra ayrıldılar. Şu an güncel abone sayısı 1 milyon 258 bin. Görüntülenme sayısı 252 milyon 569 bin. İlk YouTube'a katıldığı tarih 13 Aralık 2014. İlk videosunu ne zaman attığına bakalım. 2 yıl önce atmış. Bu ne acaba? Oyun. Evet arkadaşlar, sondan bir önceki göstereceğim kanal PewDiePie. PewDiePie neden böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Çok saçma. Adamın 50 milyondan fazla abonesi var. Dünyanın en fazla abonesi olan YouTuber'ı, en fazla kazanan YouTuber'ı. Ama resmine bunu koyuyorsun. Neden? Neden Zuckerberg'i koyuyorsun fotoğrafa? Neden yani? Sakri bilmem ne. Abone, teşekkür ederim. PewDiePie'in diyor, YouTube sayfası diyor. YouTube kanal sayfası diyor. 49 milyondayken koymuş bunu. Bakalım. Şaşıracağım herhalde. Oo, çok rakam var. Heh. Güncel abone sayısı 53 milyon 224 bin. Görüntülenme sayısı, yanlış okumam inşallah, 14 milyar 666 milyon 114 bin. NTD müziğe çok yakın. Neyse. YouTube'a katıldığı tarih 29 Nisan 2010, bayağı eski, 7 yıllık. İlk videosunu ne zaman attığına bakalım. Evet, PewDiePie'da ilk videosunu Minecraft videosu çekmiş ilk videosunda. Bakalım buna da. Evet. Evet, bunu da niye böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Minecraft 2011'de çıkmış. PewDiePie bu videoyu 2010'da yüklemiş. <sighs> Evet arkadaşlar, kendi videomda kendimi de eklemezsem olmazdı. İçerik üreten genç Mert Seçkin kanalının şu an 23 abonesi var çünkü daha bir hafta oldu kanalı açalı. <laughs> Bir iki hafta oldu işte, öyle bir şey oldu. Şu an 455 görüntülenmem varmış ama bu geç yansıyor oraya. Yani tam gerçek anlı yansımıyor. Başka bir yerde 200 yazıyor, bazı bir yerde 600 yazıyor. Belli değil. YouTube'a katıldığım tarih 30 Ocak 2017. Bakalım ilk videomu ne zaman atmışım. Zaten sayılacak kadar videom var. Şu öyle denemek için şey atmıştım, bakmıştım. Bunu saymıyoruz. İlk videom bu. Helal. Sizlerden şimdiden özür dilerim. Video reklam git olduysa yuvarlak şeklinde. Evet, neyse, konu bu değil. Benim daha önce başka bir kanalım vardı. O kanala yüklediğim videoları silmek zorunda kaldım. Onun için bu kanala başladım. Yani bu kanalı yeni açmam gerekti. Bu kanalı da göstereyim, eski kanalım. Da daha fazla video vardı. 25.000 görüntülenme vardı toplam. Abone sayım az ama 25.000 görüntülenmem vardı. Oradaki videoları silip bazılarını bu kanala attım. Daha önce izlediyseniz o kanaldan görebilirsiniz. Şu an burada gözükmüyor. Onun sebebini ben de çözemedim hala. Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu videoya büyük bir like patlaması bekliyorum inşallah. Kanalımız yeni olduğu için 20'den fazla like bekliyorum şu an. En çok izlenen videoda 15-16 like var herhalde. Şu an 23 aboneyiz. Lütfen kanala abone olun. Birbirinden eğlenceli videolardan haberdar olmak için de çan sembolüne basmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolara tıklarsanız güzel içerikli videolara ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.